Seneler oldu dönmedin, hurda oldu bedenim, hasret sordu bilmedin. Maddeler tek tesellim, buralarda sensizim. Paramparça haldeyim, elbet selamı dinlersin. Belki değer bilirsin, kader diyorsun bana. O kıyamaz bu aşka, söz veriyorsun ama bıraktın ortalarda, ne bekliyorsun daha? Çok darbe gördü sevda, yaralarıma merhem ol. Farzet yaptım bir şaka, bir gün otururken düşün. Geçmişine bak övün, senelerce güldü yüzün. Ama bana kör gözün, kabul etsen nankörsün. Ayrılık mı son sözün, hatırlar mısın bilmem. Nerede kaldı bu düğün? Lay lay la lay la lay la la lay la lay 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 la lay la lay la la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay la la lay la lay la lay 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 la lay la lay Galatasaray.